Gençler, bugünkü dersimizde kosinüs teoremi üçü anlatalım. Anlatmadan önce şöyle diyelim. Kosinüs alfa ile kosinüs yüz seksen eksi alfa birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılarda birbirinin eksilisi olur. Bunu unutmayalım. Çünkü pi de isim değiştirmiyordu. Tamam. Mesela kosinüs altmış, kosinüs yüz yirminin neyine eşit? Eksilisine eşit. Anlaşıldı mı? Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılarda birbirinin eksilisine eşit. A B C D dörtgen. Sorumuza geçelim. A D uzunluğu iki, D C üç, A B dört, B C beş, M B ile M D'nin toplamı yüz seksen. E biri alfa ise biri yüz seksen eksi alfa. Bunların birbirinin kosinüs değerleri birbiriyle ne olacak? Eksilisi olacak. Biz A ile C'yi bir birleştirelim. Şurada bir kosinüs teoremi uygulayalım. X şu birinci üçgende. Alfanın karşısında x'in karesi var. Yanlarda ne var? ikinin karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı iki çarpı üç çarpı kosinüs alfa. Gene aynı şekilde x'in karesi, bakın ikinci üçgende alıyorum. dördün karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı bu yanların çarpımı kosinüs yüz seksen eksi alfa. E ikisi de x kare olduğuna göre ikisi de birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz. Şurayı aldım. iki kere iki dört, dört kere üç on iki, eksi on iki kosinüs alfa. dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, iki kere dört sekiz, sekiz kere beş kırk. Ama kosinüs yüz seksen eksi alfa kosinüs alfanın eksilisine eşit. Yani eksi kosinüs alfa olacak. Bakın dört, dokuz daha ne eder? on üç. on üç eksi on iki kosinüs alfa eşittir. on altı yirmi beş tane eder? kırk bir artı kırk kosinüs alfa oldu mu? Bunu bu tarafa atalım. O da eşittir kırk kosinüs alfa ile on iki kosinüs alfayı toplarsam elli iki kosinüs alfa. on üçten de kırk biri çıkartalım. on birden üç çıkarsa sekiz, üçten bir çıkarsa ne olur? Eksi yirmi sekiz. Buradan kosinüs alfamız ne olur gençlik? Eksi yirmi sekiz bölü elli iki olur. Bunu e, dörde bölersek eksi yedi, dörde bölersek eksi yedi bölü on üç olur. Şimdi benim burada bulduğum kosinüs alfa burada eksi yedi bölü on üç. Bana kosinüs B'yi soruyor. E bu bunun eksilisiydi. O zaman burası eksi yedi bölü on üç ise burası da artı yedi bölü on üç olur. Diğer sorumuz. A B C bir üçgen, A D uzunluğu iki, B D uzunluğu üç, D C uzunluğu beş, A C iki kök altı, A B X nedir diye sormuş. Bakın gençlik. Burayı alfa alırsam burayla buranın toplamı yüz seksen olduğu için burayı yüz seksen eksi alfa. O zaman şurada bir kosinüs teoremini uygulayalım. Bakın iki kök altının karesi karşıdakinin karesi eşittir. Yanların karesi ikinin karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı iki çarpı beş çarpı kosinüs yüz seksen eksi alfa.
Şimdi iki kök altının karesi, ikinin karesi dört, altı ile çarptım yirmi dört, ikinin karesi dört, beşin karesi yirmi beş, iki kere iki dört, dört kere beş yirmi çarpı kosinüs yüz seksen eksi alfa. Bunu öbür tarafa atalım. yirmi kosinüs yüz seksen eksi alfa eşittir. Burada ne var? yirmi dokuz. yirmi dördü öbür tarafa atarsak beş. yirmi çarpı kosinüs yüz seksen eksi alfa ne? beş. Her tarafı yirmiye böldüm. Kosinüs yüz seksen eksi alfa eşittir. beşi yirmiye bölersem bir bölü dört. Kosinüs yüz seksen eksi alfa burada bir bölü dört ise kosinüs alfa burada eksi bir bölü dörttür. Çünkü birbirini yüz seksen dereceye tamamlayınca açıların değerlerinin eksi oluyor. Biri artı ise diğeri eksi. Şimdi kosinüs teoremini uygulayalım. X'in karesi eşittir. Yanlarda kim var? ikinin karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı iki çarpı üç çarpı kosinüs alfa. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, iki kere iki dört, dört kere üç eksi kosinüs alfa da eksi bir bölü dörttü. Bura on üç. Bura on ikiyi dörde bölersem üç artı olur. Buradan da on altı. X kare on altı çıkarsa x'in cevabı ne olur gençlik buradan? dört olur. Diğer sorumuz A B C bir üçgen. A B uzunluğu dört, A C uzunluğu beş, B C altı. Alfa beta kosinüs alfa artı beta nedir diye sormuş gençlik. Şöyle yapalım. Şuraya x diyelim. Alfa artı beta artı x eşittir ne? yüz seksen. X eşittir buradan yüz seksen eksi ne olur? Alfa artı beta olur. Burada kosinüs teoremini uygulayalım. altının karesi eşittir. Yanlarda kim var? dördün karesi artı beşin karesi iki çarpı dört çarpı beş çarpı kosinüs x diyelim. altının karesi otuz altı, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, iki kere dört sekiz, sekiz kere beş kırk çarpı kosinüs x. kırk kosinüs x'i öbür tarafa attım. on altı ile yirmi beşin toplamı kırk bir. otuz altıyı da buradan çıkarttım. kırk çarpı kosinüs x eşittir beş. Buradan kosinüs x her tarafı kırka bölersem kırklar gider. Kosinüs x eşittir bir bölü sekiz olur. Şimdi kosinüs x dediğim ne? Kosinüs yüz seksen eksi alfa artı beta. E kosinüs yüz seksen eksi alfa artı beta bu bölgede. yüz seksende isim değiştirmez. İşareti de eksi. Bu da o zaman kosinüs neye eşit? Alfa artı beta'ya. E, x'imizin sonucu neydi gençlik? bir bölü sekiz. Bana kosinüs alfa artı beta'yı soruyor. Kosinüs alfa artı beta'da ne olur? Eksi bir bölü sekiz olur. Diğer sorumuz. Bir A B C üçgenin kenarları arasında A kare eşittir B kare artı C kare artı B C bağıntısı varsa M A nedir diye soruyor. E, kosinüs teoremini hatırlayın gençlik. Bura A ise bura B, bura C. A'nın karesi neye eşitti? B kare artı, bak şunu yazalım. B kare artı C kare eksi, sonra o B ile C'nin çarpımı, sonra aradaki açının kosinüsü. Kosinüs A eşittir. Karşı tarafta ne var?
B kare artı C kare artı B C. Şu B kare C kareler birbirini götürür. Eksi iki B C çarpı kosinüs A eşittir B çarpı C. Şu B C'ler de birbirini götürür. Eksi iki kosinüs A eşittir bir. Her tarafı eksi ikiye bölersem kosinüs A eşittir eksi bir bölü iki olur. Kosinüs eksi bir bölü iki eden açı kaç dereceydi gençler? yüz yirmi dereceydi. Diğer sorumuz. Yandaki kenar uzunlukları A B C birim olan A B C üçgeni gösterilmiştir. B kare artı C kare eşi, eksi A kare eşittir on iki çarpı kotanjant A, B çarpı C eşittir on olduğuna göre tanjant A nedir diye soruyor gençlik bize. Şimdi tanjant A'yı soruyorsa biz kosinüs teoreminden onu hani A kareli B kareli bir ifade görürsek kosinüs teoremi geliyordu aklımıza. A kare gördüğümüz yere eşittir A kare neydi? B kare artı C kare eksi iki B C çarpı neydi? Kosinüs A. Şimdi şurada B kare artı C kare var. Eşittir A kareyi öbür tarafa attım. Artı on iki çarpı kotanjant A. Şimdi A kare gördüğüm yere ben gençler B kare artı C kare eksi iki B C çarpı kosinüs A yazdım. Artı on iki kotanjant A oldu. B kare ve C kareler birbirini götürdü. Elimde ne kaldı? Eksi iki B C. Onu da öbür tarafa atayım. iki B C çarpı kosinüs A eşittir on iki çarpı kotanjant A. Tamam mı? Şimdi B çarpı C kaç? on. Çarpı kosinüs A. Eşittir on iki çarpı kotanjant A dediğimiz şey ne? Kosinüs A bölü sinüs A'dır. Şunlar birbirini götürür. İçler dışlar çarpımı yaparsam yirmi ile sinüs A'yı çarptım. yirmi çarpı sinüs A eşittir on iki. Sinüs A eşittir on iki bölü ne oldu? yirmi. dörde böldüm üç, üç bölü beş. Hemen dik üçgen çiziyorum. Sinüs A diyelim. Karşıda üç, hipotenüste beş var. Burası ne olur? dört. Soru benden tanjant A istiyor. Tanjant A karşı bölü komşudan cevabım üç bölü dört olur. Bugünkü dersimiz bu kadar gençlik. Görüşürüz.